Ben çıkacağım birazdan.
Nereye? Ya İstanbul'un bütün polisi bizi arıyor diyorum pilot. Dinlemiyor musun sen beni? Yoksa ben niye sokayım bizi bu tavuk kümesine Allah aşkına?
Ya merak etme oğlum. Ben onları göreceğim ama onlar beni görmeyecek. Rahat ol.
Ya risk almaya gerek var mı kardeşim?
Var oğlum var. Olmasa niye çıkayım? Acil bir işim var işte. Allah Allah.
Tuğçe? Allah'ın belasına soracağım bunun hesabını. Sen anlamıyorsan o anlayacak. Tuğçe Allah aşkına çekil bırak bunu soracağım. Yeter lan yeter.
Ne oluyor lan?
Tuğçe yapma. Yeter yaptıklarını öldüreceğim seni yeter. Bırak. Yeter.
Lan sen de dışarı. Benim onunla özel konuşacaklarım var.
Tuğçe kızım hadi gel. Gel.
Çık sen dışarı.
Bırak annemi bırak. Bırak. Sarhoşsun. Kızıma dokunma.
Ben onu dışarı bırakıp sonra sana geleceğim.
Bak sarhoşsun elleme ne olursun bırak. Aşkına bırak. Aşkına bırak. Aşkına bırak. Alper yapma lütfen. Alper yapma ne yapıyorsun sen?
Otur lan şurada.
Alper bak sen sarhoşsun.
Sen
Sen sarhoşsun. Alper yapma.
çıkarma.
Alper yapma. Alper kızıma dokunma lütfen. Aşkına bırak.
Sevda.
Efendim Ali. Yoksa yapmamı istediğin başka bir şey daha mı var?
Bak. Ben...
Sen ne Ali? Hayatıma bu kadar müdahale olmadan önce söylemen gereken bir şey yok mu sence de?
Sevda, ben sana çok değer veriyorum, bunu biliyorsun.
Ya yapma. Bu kadar mı?
Ya, seni o adamın yanında görmeye katlanamıyorum, anlasana.
Niye?
Ben...
Sen?
Çünkü ben Uygar'ın iyi niyetli olmadığını biliyorum, tamam mı?
Söyleme tamam mı? Asla söyleme. Çünkü ben anlamıyorum değil mi? Kaç bakalım nereye kadar kaçabiliyorsun? Kaç.
Kes.
Alper kızıma dokunma lütfen. Şerefsiz kaç kapıyı.
Çok beklettim mi?
Yapma. Yapma.
Ne oluyor lan? Vedat! Lan Vedat! Oğlum bu ses nereden geliyor lan?
Ya bize ne pilot? Bırak. Bizim başımızda yeterince bela var zaten.
Oğlum duymuyor musun? Kadın imdat çağırıyor Vedat.
Ya pilot. Ya memleketin bütün imdadına sen mi yetişeceksin be kardeşim?
Gel lan buraya.
Yapma. Dur. Bildiğin gibi değil. Bu kız zaten. Bu.
Senden hiçbir ana doğurmadı lan. İyi misin? Bir şeyin yok değil mi? Ha?
Pilot.
Ha.
Mevzu nedir?
Mevzu bitti Vedat.
Mevzu daha bitmedi. Geberteceğim seni.
Bunların sorunu ne biliyor musun Vedat? Tutukluk yapıyorlar. Halbuki eğer bir silahı çektiysen sıkacaksın.
İyi misin? Hadi gel çıkalım buradan. Daha iyisin değil mi? Bir şeyin yok.
Yok. Yok, yok bir şeyim yok.
Evde başka kim var?
Annemin sevgilisiydi o adam. O leş kargasına aşık olduğu için yaşadı bütün bunları. Size ele verebilir.
Ben seni nereden tanıyorum ya?
Mahalleden. Ali'nin mahallesinden. Ben Sevda'nın arkadaşıyım. Ben de sizi tanıyorum. Ama böyle olduğunuzu bilmiyordum.
Nasıl yani? Böyle olduğunuzu derken?
Sizin için pisliğin teki, uyuşturucu kaçakçısı demişlerdi.
Yeterince yaklaşmazsan hiçbir şeyin gerçek yüzünü göremezsin. Neyse, sen git annenle ilgilen ama dışarı çıkmasın. Ben de cesetle ilgileneceğim.
Anne. Annem, annem. Tuğçe, Tuğçe yavrum. Tuğçe, sana bir şey yapmadım değil mi yavrum?
Pilot.
Ha.
Ya bütün İstanbul polisi peşimizde. Sen tutup burada adam vuruyorsun kardeşim. Yapılacak şey mi bu?
Vedat, senin adamlığına ne oldu lan? Hı? Bu evlatları uçkur belasına masum insanları ihfal edecek, biz de seyredeceğiz öyle mi? Hı? Yok öyle bir dünya. Ben gidiyorum. Sen de cesetle ilgilen hadi.
Tamam.